Selam arkadaşlar, yepyeni bir videodan bugün sizlerle birlikte Toca Life oynuyoruz. İlk defa kanalımızda ve evet, Toca Life videolarının devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda kendinizi belirtin. Bugün sizlerle birlikte evimizin ilk katını yapacağız. Eğer çok geç olmazsa belki ikinci katı da yapabilirim. Ve eğer bu videoların devamını istiyorsanız dediğim gibi yorum yapıyoruz. Neyse arkadaşlar, videomuza geçmeden önce, evimize başlamadan önce videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın ve hadi o zaman evimizi yapalım. Arkadaşlar ben bu evi kullanıyorum. Eskiden bu gelmeden önce havuzlu villayı kullanıyordum ama bu, bu gelince bunu aldığımda bunu kullanmaya başladım. Neyse başlayalım. Öncelikle bu arada bazı uygulamalar lazım bu evin yapımında, onu söylemem gerek. Tek bu evin değil, bir sürü bir uygulamanın şeyini kullanıyorum çünkü. Neyse devam edelim. Evet, duvarları böyle boyayacağım çünkü bu boya daha güzel. Neyse, yerlerin şekli de şu şekilde olsun. Tamam, buranın çimeni böyle olsun. Bu daha iyi. Neyse, şimdi buraya güzel bir yer yapalım. Evet. Ay aradım şey. Ha burada. Burada olması lazım. Heh, bu, bu güzel, bunu alayım. Bir de şöyle bir ayna lazım bize. Ay, bu değil, bunu yanlışlıkla çıkardım. Pardon. He, bu bu. Bu, bu güzel, bu güzel. Ve şimdi bunu benim e, şey şekilli rafım yok. O yüzden ben aslında şunların altında asma şey olan raflardan lazım ama bende yok. O yüzden ben kendim yapacağım. Ya bakın, altına bunu yapıştırsam. Bende çünkü böyle olan raf yok. O yüzden böylesi daha iyi. Neyse. Hmm, buraya şimdi Aa, bu değil, bu değil. Aa, bunu koyuyorum. Ee, bakalım başka neler koysak. Şuraya güzel bir masa. Bu arada bazı fikirleri Pinterest'ten alacağım. Çünkü çok ev yapımım iyi değil. Neyse, şuraya şeyini yapalım şunun. Ay şu masası nerede? Ha, bunu koyacağım. Bu güzeldir. Bu e, şunun üstüne şöyle bir şey koyacağım. Hmm, koltuk bu değildi. Bunu biraz Pinterest'ten fikir alarak yaptım. Çünkü girişleri çok kafam almıyor ve siz de bundan bakarak yapabilirsiniz bence. Ee, hemen şöyle şunlardan kullanacağım ama Bunu ve yanına tam şöyle şu bitkiyi koyacağım. Neyi koyacağım ki ya? Hı, bu. Sonrasında ise um, şuradan ha, bunu da koyalım. Bu, bu çok güzel. Bunu da koymak istiyorum. Ee, bakalım ne koyabiliriz. Şuradan bir şey koymak istiyorum ama ıı, bu. Bunları koyalım bence bir. Tam üç tane koyacağım. Heh, tamam. Ee, şuraya bir lamba. Güzel olur. Şöyle iki tane lamba ekleyeceğim. Bir tane şuraya. Bir, ha bura bura. Burası daha iyi. Hmm, bir de şuraya da bitki ekleyelim acaba ne? Ha bu güzel bak. Bunu şunu şöyle alalım. Tamam. Ee, dışarıya da lamba ekleyecektim ama şöyle bakayım bir. Ha bu değil. Bundan bir tane daha istemiyorum. Ha şu siyah aslında güzel dışarı için tam. Ee, bunu tam buraya koyalım. Ee, bir tane de bundan koyalım süs gibi. Neyse. Ee, bunu da koyacağım. Şöyle şöyle. Hmm, nasıl şey yapacağım? Ha. Böyle iyi oldu. Tamam, böyle iyidir. Şimdi buraya bir halı ekleyelim. Yalnız bunlarla uyumlu bir halı istiyorum. O yüzden bunu koyacağım. Tamam tamam tamam. Burayı, ben buraları da yapıyorum. Gene boş bırakmıyorum. Bu, bu halı iyidir. Bunu koyacağım. Ve buraya raf koyacağım. Ha bunlar raf değil ki. Bakalım raflarımıza. Ha, bu güzel. Ee, hmm. Aa, bunu ha, şöyle atalım bunları. Neyse. Ee, şuralara tablo ekleyebilirim bence. Tablo ekleyelim o zaman. Ee, ama hangisi? Yani. Ay, küçük tablo yok mu? Ha bak bu, bu, bu küçük zaten. Tablo değil ama bu çok güzel bence. Bunu bu iyi, bunu koyalım. Şuraya lamba da koyalım. Bakalım bakalım. Ben genellikle e, şunu bir süs gibi asalım bence buraya. Güzel durur. Neyse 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 neyse. Şurada lambayı kaçırdım ya. Ben hep onu kullanıyorum çünkü. Hemen bunu kullanıyorum hep. Ama şöyle kenarda dursun bu. Tam da asansörün önünde durmasın. Neyse hemen devam ediyorum hızlıca.
Salona bir tane raf koyalım bence. Ve o da bu olsun. Ee, koltuk olaraksa şurada küçük koltuklar olacak. Ben onları daha çok seviyorum biraz. Daha iyi onlar. Of, ama yanlış koltuk çıkarıp durmasam keşke. İki tane de bundan. Bunu böyle koyalım. Bu ikisini de böyle koyalım. Hmm, bunu böyle koyalım. Ama acaba bunu nereye koysam? Ha, burada güzel olur. He, burada güzel oldu. Hmm, o zaman bence oraya küçük küçük demişim. Bir lamba koyalım. Güzel uzun lambalardan. Bakalım onlardan hangisi güzel. Ha, şu iyi bak. Bu çok güzel duruyor yalnız. Ne? Tele televizyonumuzu da koyalım bir güzel. Ama sen bir çık. Allah Allah. Bu ne ya? Durmadan yanlış şey alıyorum. He, şu beyaz ve üstüne ve altına raf koyacağım. Daha iyi yani. Raf, raf iyidir. Şu rafta hepsinden iyi. Tamamdır. Çok güzel oluyor bence. Ben böyle evleri seviyorum. Bunu koyalım. Başka... Aa, bu, sen git. Evet. Başka ne koyabiliriz? Um, bu masalardan bu. Bunların takımı zaten bildiğim kadarıyla. Neyse hemen devam devam devam. Aa, buraya ne yapacağım ben ya? Arkadaşlar o zaman ben burayı size evin partisinde yani ikinci katında çeksem. Şu an bilmiyorum çünkü ne yapacağımı. Bir belki siz de yorumlarda fikir verebilirsiniz ama ben şu an ne yapacağımı bilmiyorum. O yüzden hemen mutfağa geçmek istiyorum direkt. Ve size Pinterest'te gördüm ve hep yaptığım bir şey göstereceğim. Gerçekten öyle mutfak çok hoşuma gitti ve ben gördüğümden beri öyle yapıyorum. Nedense bir bağımlı oldum. Neyse boş verin. Ee, ben şuradan şunu bir yapayım, siz de izleyin. Bunu koyuyorsunuz ve yanına bunu, ama bunun için bir tane biliyorsunuz bir apartman var. Ee, bu eşyaların olduğu o apartman lazım. Hmm, bir daha bundan böyle. Ve bir tane daha koyuyorsunuz. Böyle üç tane. Ama düzgün koymaya özen gösterin. Böyle ben böyle yaptım mı çıkarak kontrol edelim. Şunu şöyle biraz daha. Bunu da böyle. Heh, tamam tam oldu şimdi. Ve ondan sonra şu masalar kısmındaydı galiba o. Bunların büyük hali biliyorsunuz.
Bakın bu. Ama işte şurası ım, tam gösterebileceğimi bilmiyorum da şurası biliyorsunuz kötü duruyor ama bunu da çiçekle kapatacağız. Şuradan herhangi bir vazo seçin ama ben ee, neyi seçeyim ki? Şu çiçekler güzel. Ben şu çiçeklerle kapatacağım. Siz isterseniz mesela örnek vereyim. Bununla yapabilirsiniz. Ee, ondan sonra bilmiyorum, böyle küçük boyutlu şeylerle burayı kapatacak kadar iyi olanlarla yapabilirsiniz diye düşünüyorum ki ben kapatamadım bir türlü. İyi oldu şimdi, böyle iyi. Neyse hemen devam edelim. Devam edelim. Ee, bu ha raflar kısmında olabilir. Neredeler, neredeler? Tamamdır. İki tane bundan alıyoruz. Ki yanlış yapmışım. Bunun böyle biraz daha orta olması lazım. Hmm. Bunlar böyle. Lütfen olmuş ol. Teşekkürler. Olmuş. Ee, tamam. Bunu böyle. Ay, bunu böyle. Sen bir kalır mısın orada? Lütfen. Neyse. Oh, oh. Biraz bunları bayağı bir yukarıdan yapıyorum ben. Hem çünkü oraya iki raf sığabiliyor o zaman. Şu şöyle şuraya bir raf koysak yeter herhalde. Evet şimdi hmm, hmm, burada. Bunu da koyalım. Sonrasında böyle buradan bunu da koyacağım. Koydum. Şimdi buraya sandalye koyacağım ben. Ee, ama hangi sandalyeyi koysam ki? Bence bunlar iyi. Oo, burası güzel oldu. Ve evet, bahçe. Bahçemiz var sırada. Ee, bahçeyi de yapalım hemen. Şuradan. Şöyle bir, acaba bunu mu alsam yoksa şunu mu alsam acaba, hangisini alsam ki? Bunu almayacağım ben ya. Bunu, bunu daha çok iyi oluyor. Ben bunu yanlışlıkla çıkardım. Neyse. Ee, havuz, havuz koyalım. Ee, biliyorsunuz bu evin havuzu yok. O yüzden kendimiz koymalıyız. Bu havuz, havuzlarını koyuyorum ben. Ee, sonra buradan e, acaba koysam mı ya? Şunu, bunu koysam mı? Koyayım, koyayım, güzel olur. Koyayım.
Hmm. Ee, acaba buraya ufak bir oyuncak rafı koysam mı? Mesela şu, burası için güzel bir oyuncak rafı. Bence güzel olabilir. Ya neden olmasın ki? Ha doğru, koyayım bak. Bu ufak bir raf, o yüzden bunu koyacağım. Hmm, sonra buraya bir yemek masası mı koysam? Çünkü içeride yok. O zaman şu en büyük masadan başlıyorum. Ee, evet arkadaşlar ve ben sandalyeleri yerleştirdim. Evet, evi nasıl buldunuz? Ben burayı zaten dolduracağım kendim. Ve diğer videoda paylaşacağım sizlerle. Evet, siz de yapacak mısınız? Ee, yoksa yapmayacak mısınız? Ve nasıl buldunuz? Bu videomuzdan da bu kadar da. Görüşürüz.